Buyurun.
Mutlu yıllar Nurhan.
Dur buraya gel.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Yapraklardan dallara, nice mutlu yıllara. Cümle alem pasta olsun, üflediğin pastaya. Mutlu yıllar Nurhan.
Ay sürpriz oldu.
Yeni yaşın kutlu olsun. Nurhan. İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun. Tüm dileklerin gerçek olsun.
Dur pastaya fotoğraf çeksene be.
Frambuazlı meyveli çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun. Nurhan! Hadi üfle artık. Söndür şu mumları.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Hay seni doğurtan ebenine yanaklarından öpeyim.